Anlayışın için teşekkür ederim Defne. Yani bu buluşma benim için çok zordu. Senin sayende daha kolay geçti. Tekrar teşekkür ederim.
Sen her şeyden önce dostum, arkadaşımsın benim kahraman. Sen asla mutsuz olmanı istemem. Benimle bile.
Bugün uzun süredir hiç konuşamadığım, diyalog kuramadığım karımla değil de çok özlediğim eski bir dostumla sohbet ettim sanki. Yıllar evvel tanıdığım Defne'yle. Tekrar teşekkür ederim.
Senden küçük bir ricam daha var.
Nedir?
Gazeteleri biliyorsun. Şimdi abuk subuk şeyler yazacaklar. Lütfen kadınlık gururunla oynamalarına müsaade etme.
Merak etme. Böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim.
Yine de huzursuzum. İlk başta ben sindireyim bu olayı. Kimse bilmesin, olur mu? Bunca yıllık karını kırmazsın diye tahmin ediyorum.
Merak etme. Resmen boşanana kadar kimse bilmeyecek.
Sağ ol.
Kalkalım mı?
Olur. Ben birkaç parça eşya almak için gelmiştim. Bu akşam annemde kalmam daha uygun olur.
Gerek yok. Ben gidiyorum zaten.
Nereye gideceksin? Rahatsız olmasaydın.
Belki otele. Belki de Celal'e. Sorun değil. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayrola kahraman? Bu saatte nereye böyle?
Celal'e baba. Biliyorsun sohbetiyle sabaha görürüz. Yarın oradan şirkete giderim diye birkaç parça bir şey aldım yanıma.
Bana söyleyemediğin bir derdin, bir sıkıntın yok değil mi oğlum?
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim baba. Merak etme. Yarın görüşürüz.
Elif otur sen, ben bakarım.
Durduralım mı?
Yok, siz devam edin, geliyorum ben şimdi. Dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yemekte değil miydiniz siz bugün? Niye geldin?
Yemekten erken çıktım. Sen ne arıyorsun bu saatte burada?
Elif'i doktora götürdüm. Bebeğin kontrolü varmış bugün, sonra da kalayım dedim.
Kahraman Bey?
Bugün bebeğin kontrolleri varmış. Neden haber vermedin bana?
Ha evet. Kerem Bey Defne Hanım'la yemekte olduğunuzu söyleyince rahatsız etmeyelim dedik.
Abla! Durduruyorum filmi.
Nazlı sen seyretmeye devam et. Geliyorum ben.
Film mi izliyorsunuz?
Elif'in canı sıkkındı bugün. Biraz moral olur dedim.
Peki. Ben rahatsız etmeyeyim o zaman sizi. Yarın sana bir sürprizim var. Eğer uygun olursan sabah aldırtırım.
Olur.
Hadi gidelim Kenan.
Sen git dayı. Film bitsin gelirim ben.
Peki. Nasıl istersen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. Ben yalnız gelirsin diye düşünmüştüm.
Dün de konuştuk, doğru olmazdı.
Günaydın.
Günaydın. Okul nasıl gidiyor?
Birkaç gündür gidemiyorum. Ablam korktuğu için göndermedi.
Neden korkuyorsun?
Maksut okulunu öğrenirse diye endişe ettim ben.
Korkmana hiç gerek yok. Ben adamlara talimat veririm. Sabah akşam seni götürüp getirirler. Olur mu?
Özel koruma mı olacak yani? Çok havalı.
Hadi gelin. Bakalım yeni evinizi beğenecek misiniz?
Nasıl? Burada mı kalacağız?
Hayır, burada kalmayacaksınız. Artık burada yaşayacaksınız.
Nasıl yani, ben anlamadım.
Bu ev bizim mi?
Hem de tamamen.
Abla inanabiliyor musun? Baksana şuraya.
Nazlı bir saniye. Biz bunu kabul edemeyiz.
Elif, bir dinle beni.
Hayır, siz beni dinleyin. Gerçekten biz bunu kabul edemeyiz.
Elif, lütfen. Az önce Nazlı'nın korktuğunu söyledim. Yani size çok kötü şeyler yaşattım. Ne verirsen vereyim hiçbir şey karnındaki bebekten daha değerli olamaz. İzin ver de vicdan terazimi dengeleyeyim. Lütfen. Size olan borcumu ödeyeyim.
Abla lütfen, lütfen ya. Oley be canım abla. Böyle bir evimizin olacağını hayal bile edemezdim. Çok teşekkür ederim. Hadi abla gel içini gezelim.
Neden yapıyorsun bunu?
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum da ondan. Elif, sen benim için tahmin ettiğinden çok çok daha değerlisin. Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım. Her şey çok güzel. Odaları, mutfağı, banyosu. Daha doğrusu banyoları.
Sen nasıl buldun?
Ya ben ne diyebilirim ki? Her şey çok güzel ama...
Ama ne?
Ama biz doğumdan sonra burada kalmayız. Büyük ihtimalle Hatay'a döneriz.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Bence sen minik ışığından bu kadar uzak kalamazsın. Hadi gelin, size bir sürprizim daha var. Gel.
Abla inanmıyorum, bebek odası bile var. Şu oyuncaklara bak, çok tatlılar.
Böyle bir odaya hiç gerek yoktu.
Neden olmasın?
Çünkü yani doğduktan sonra onu göremeyeceğim ben. Bizimle kalmayacak.
Burada bir odası olmasın mı? Belki arada sırada seni ziyarete gelir. İstemez misin?
Her zaman isterim. Çok güzel bunlar. Bir an toprağın büyüyüp buraya geldiğini hayal ettim. Acaba bana nasıl seslenirdi? Elif abla mı, Elif teyze mi?
Sana artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim, hatırlıyor musun?
Evet. Hatta ne senin, ne benim, ne de bebek için demiştin.
Bu akşam ikimiz için bir yer ayırttırdım. Saat 8 gibi gelip alacaklar seni. Artık konuşmamız gerek.
Kahraman, bunu ne olur yapma. Bu ev, sen, bu odadaki her şey... Bunların hepsi benim için bir rüya. Ben bu rüyanın kimsenin kabusu olmasını istemiyorum.
Elif, söyleyeceklerim herkesten, her şeyden daha önemli. Benim bunları söylemem lazım. Senin de duyman lazım. O yüzden ne olursa olsun konuşacağız. Tamam mı?
Tamam.
Az sonra şoför alacak seni. Geliyorsun değil mi?
Geleceğim.
İyi akşamlar Kahraman Bey.
Bak yolda ne konuştuk seninle?
Kahraman abi.
Ha, şimdi oldu. İyi akşamlar.
Alo. Elif Hanım'ı hemen alıyorsun. Söylediğim adrese getiriyorsun. Tamam. Alo Elif. Geliyorsun değil mi? Bir problem yok.
Geliyorum.
Tamam. Bekliyorum. Elif. Bu bebek. Bu bebek senin. Yani senin olsaydı. Bebeğin hiç senin olduğunu hayal ettin mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şey. Biz niye geldik buraya?
Elif, ikimizin de bildiği ama dillendirmeye korktuğu, çekindiği bir şey var ortada. Daha önceleri sen benim için sadece çocuğumu taşıyan, korunmaya muhtaç biriydin. Ama sana yaklaştıkça, seni tanıdıkça ve çok uzun zamandır kaybettiğimiz şeylerin sende olduğunu gördükçe her şey değişti. Ne zaman boğulsam senin sesin, tam da duymak istediğim şeyleri bana söylemen tek ilacım oldu. Ben artık bunları içimde saklamak istemiyorum. Zaten ne o konumdayım ne de o yaştayım. Elif, ben sana aşık oldum.
Siz beni yanlış anlamışsınız Kahraman Bey. Ben her şeyi ailem için yaptım. Bunu en iyi siz biliyorsunuz.
Ben size aşık olamam. Mümkün değil. Böyle olduğu için üzgünüm.
Elif! Elif, Elif böyle gidemezsin. Beni dinlemen lazım.
Söylenecek her şeyi söyledim ben Kahraman Bey. Başka bir şey kalmadı.
Beni dinleyeceksin. Konuşacak daha çok şey var.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Elif, sana içeride neler söylediğimin farkında mısın? Böyle kestirip atamazsın.
Dokunma bana.